Herkese merhaba arkadaşlar Starşık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Dergi çekiminden gelen yeni görüntüleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Bu renkli görüntüleri sizler için bir araya topladım. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.